Mihrimah. Ay parçam benim. Bu ne güzellik böyle gözlerim kamaştı. Cık. Dikkat etsene biraz. Bu nasıl hiç görmek? Bağışlayın sultanım. İşini bitir çabuk. Mihrimah hazırlıklar seni epey yordu. Lakin artık bitti bugün son. Müsaade et kıyafetin lakıyla tamam etsinler. Düğünde öyle güzel olacaksın ki. Dünya durdukça herkes seni konuşacak. Bu düğün değil valide. Cenaze merası. Kıyafet de ancak kefenim olur. Mihrim'a. Seni merak ettim. Zira çok kötü olduğunu söylediler. Gördüğün gibi gayet iyiyim. Ben sana ne gördüğümü söyleyeyim. Aşk acısıyla küle dönmüş bir kalp. Canın yanıyor öyle değil mi? Biraz daha konuşursan senin canın yanacak. İnan bana seni üzmek için söylemedim. Belki de hayırlısı budur. İnşallah Rüstem Paşa ile mesut olursun. Amin. Allah'ın izniyle mesut olacağız. Zira bu izdivacı ben istedim. Başta karşı çıktım. Lakin biraz düşününce neden olmasın dedim. Rüstem Paşa çok güçlü, istikbali parlak bir paşa. Bana olan aşkı ve hürmeti de malum. Bu yüzden içim rahat. Halkaçoğlu'nu unuttun. Öyle mi? O bir rüzgardı çocukluğumdan kalma saf yani bir alakaydı. Geldi geçti. Şimdi müsaade edersen akşam için hazırlanmam lazım.